Bu videomuzda sinir otu bitkisinin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sinirli ot, plantago, yara otu, çıban otu, pişik otu, ayak otu gibi isimler ile de adlandırılan ve sinir otugillerden, sulak yerlerde yetişen, birçok yabani çeşidi bulunan, bazı türlerinde gövde bulunmasına rağmen, bazı türlerinde gövdesiz olan, bir ya da çok yıllık olabilen, otsu bir bitkidir. Sinir otunun hem tohumu hem de yaprakları kullanılabilir. Sinir otu yapraklarının kaynamış su ile demlenerek elde edilen suyu, mideyi teskin eder, yatıştırır, öksürük nöbetlerinde faydalıdır, balgam söktürücü ve boğaz iltihabında iyileştirici özelliği vardır. Ayrıca, boğaz iltihabı için 1-2 çay kaşığı kurutulmuş sinir otu bitkisi, meyve sularına ya da soğuk suya karıştırılarak da içilir. Sinir otunun kaynatılmış suyundan gargara yapılarak ağız içi yaraları için kullanılabilir. Sinir otu yapraklarının çiğnenmesi, diş ağrılarında faydalıdır. Sinir otunun yaprakları, ezilerek veya yaprak şeklinde yara üzerine sargı ile sarıldığında, iltihaplanmayı önleyebileceği gibi, yaranın iyileşmesinde de faydalıdır. Sinir otu, nasırlarda faydalıdır. Sinir otunun, böcek ısırmalarında ve sokmalarında taze yaprakları ile, böceğin ısırdığı yer ovularak kullanılır. Sinir otu, larenjit durumunda da kullanılır. Bu çay, 250 ml kaynar suya, 1 çay kaşığı kurutulmuş, ovulmuş bitki eklenerek kullanılır. Sinir otunun kurutulmuş veya haşlanmış yapraklarından yapılan lapanın, zehirli sarmaşık hastalığının kaşıntılı lezyonlarında, zehirli meşenin lezyonlarında, güneş yanıklarında faydalı olduğu da bilinmektedir. Sinir otunun kurutulmuş kök ve saplarında, bol miktarda nişasta bulunduğundan, yiyecek olarak da tüketilebilir. Fakat, bitki tazeyken, yeşilken zehirlidir. Kurutulduktan sonra zehiri gider. Not: Sinir otu bitkisinin öz suyu, deriyi tahriş eder. Bu nedenle, genellikle kurutularak veya haşlanarak ya da bitkinin yaprakları ezildikten ve öz suyu çıkarıldıktan sonra lapa şeklinde sarılması durumunda cilt tahrişi önlenebilir. Sinir otunun zararları. Tansiyon düşüklüğü sorunu olanlar, sinirli ot çayını kullanmamalıdır. Tansiyon düşüklüğü yapma gibi bir yan etkisi vardır. İlaç kullananlar, bitki çayları konusunda dikkatli olmalıdır. Çünkü bitkisel yöntemler, tıbbi ilaçlar ile etkileşim yapabilir ve yan etkilere yol açabilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.